Asker oğlum Yusuf, gel bakayım yanıma. Asker oğlumun tabancası arızalı. Ver bakalım.
Pil taktık arızalı.
Ona 3 tane pil taktık ama demin güzel çalıyordu. Güzel ses çıkıyordu demin. Cır cır diye. Aha bak yanıyor biraz. Işığı yanıyor. Arızalı. Bozuk değil. Arızalı. Yani tam bozulmamış böyle. İçinde bir telin temassızlığı mı var yoksa piller dolu çünkü. Zayıflamış. Bir ara çok canlı böyle cır cır çaldı. Demek bir şeyi var. Tam bozuk değil ama. Gel bakayım yarbayım. Rütbesi de var. Oo yarbay. Hem de Türk. TSK, Türk Silahlı Kuvvetleri. Erken bir askerlik oldu bu. 7 yaşında. Erken askerliği geç. 7 yaşında bir de oğlum yarbay oldu.
Yapıyor.
Daha silah tutmasını bilmiyor ama. <laughs> Yarbay.
Çünkü böyle ucundan tut.
Ucunu mucunu bilmem. İstiyorsa zeytinyağlı olsun o. Yine kaymaması lazım elinde. Türk askeri tutar.
Böyle baş işte.
Sen ne diyorsun lan? Zibidi. Ay kelebek kızım benim.
Senin o su dolduran silahın nerede?
Melek kızım benim. Abisi asker olmuş. Bizi koruyacakmış sınırda. Ha, Yunus da anca su tabancalarıyla oynar.
Bunun içine su dolduruldu.
Abisi gibi. Aha. Ha, tamam yeter. Demek ki şöyle oluyor baba.
Abi bence altı
Bir sefer basınca içindeki şey boşalıyor. Bir 5 dakika geçmesi lazım. Tamam mı, kendini toplaması için? Ben onu anladım.
Bye bye.
Çünkü 5 dakikada bir çalıyor öyle. Biraz enerji toplasın.
Şimdi bu burada dolsun.
Işın silahı gibi bir şey olmuş o. Aslanım benim. İkide bir de donunu çekiyor ama ya.
Kayıyor.
Yarbayım.
Kayıyor hep.
<laughs> Sen nasıl yarbaysın ya? Hem donun kayıyor, hem silahını düşürüyorsun, hem arızalı.
Çünkü bana küçük geliyor.
He, küçük.
Biraz. Bir de
Lan küçük olan sensin. <laughs>
benim şeylerim, benim şeyim buraya geliyor.
Bir de küçük geliyormuş. He. Oo.
Bak bak tabanca tabanca tabanca.
Ha, üçünüz de tabanca lan. Bende de telefon. Bir garip ben miyim? Kızım, senin de mi tabancan var? Aha, aha düzeldi lan. Demek ki kafasına göre. Çok basma da arızası iyice uzamasın.
Kafana göre düzelmiyor. Tamam.
Bir de piller zayıflamasın. Arada bir bas baba. Oldu mu?
Tamam.
Şu an tehlike arz etmiyoruz. Boşuna mermilerini harcama.
Tamam baba.
Tamam kelebek, melek, fıstık kızım.